Çok şık bir kordon ile tekrardan sizlerle birlikteyim. Elimde KRD-80 modelimizi görüyorsunuz. Metal bir kordon ve 3 farklı ayarlama dizaynı ile çıt çıtlı yapısı ile kendi bileğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. 38 milimden başlıyor, 49 milime kadar olan milim seçenekleri bulunuyor. Hem siyah hem sarı, yani gold renk hem de pembe renkte toplamda 3 farklı renge sahip. Şimdi kolda nasıl duruyor hep beraber görelim ve ayrıca şu pim kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada 3 farklı pim bulunuyor. Bu kısımları sökerek kendi bileğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Buradan çıt çıtı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında dilersek şu aparatı söküyoruz. Toplamda 3 farklı çıt çıt bulunuyor. Bu çıt çıtlar sayesinde, yani şu yapı sayesinde söküp kendi bileğinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, kolda duruşu da şu anda görmüş olduğunuz gibi. Siz bir tık daha gevşetebilirsiniz. Bu şekilde ayarladım ben şu anda bileğimi. Kordon hakkında düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyorum.